Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin hakkında bildiklerimi anlatacağım. Nasıl kolay Bitcoin alır satarsanız ve Bitcoin alıp satarken nelere dikkat etmelisiniz? Bitcoin haram mıdır? Günah mıdır? Bununla ilgili birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yapın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar Bitcoin nedir? Bitcoin aslında gerçekte olmayan sanal bir para birimidir. Bundan yıllar yıllar önce çıktı arkadaşlar. Tam tarihini hatırlamıyorum. Ama yaklaşık bir 10 seneden fazladır galiba. Tam hatırlamıyorum. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. O yüzden internette yazıp araştırırsınız arkadaşlar. İlk çıktığında Bitcoin arkadaşlar ya, Türk parasıyla söyleyeyim. Yaklaşık arkadaşlar 5-6 liraydı Bitcoin. Ve o zamanlar arkadaşlar Bitcoin alıp satımı yapmak bayağı zordu. Nasıl zordu? Çünkü doğru bir hesap yoktu elimizde ve doğru sistemler yoktu. Yani o zaman o Bitcoin'i alıp satabileceğimiz bir sistem yoktu. Ve almak isteyenler de güvenemiyordu. Çünkü yasal ve güvenilir bir site yoktu arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani güvenilir bir Türk sitesi yoktu. İllegal olarak alım satım yapılabiliyordu. Ve bundan dolayı da arkadaşlar çoğu arkadaşlarımız ve abilerimiz bu alım satımları yapmaktan çekiniyordu. Tabi illegal yoldan alanlar var mıydı? Evet vardı ve şu an için konuşuyorum. Bayağı köşeyi döndü diyebiliriz. Çünkü o zaman mesela 15 tane falan Bitcoin alan şu an trilyonluk adam, yani zengin diyebileceğimiz statüde. Ve önceden şöyle bir şey söyleniyordu arkadaşlar. Bitcoin işi yapmak için, alım satımı yapmak için işte 3-4 tane bilgisayarın olması lazım falan filan diyordular. Evet arkadaşlar, önceden öyleydi. Fakat şu yanlış bilgi, bir sürü bilgisayar sadece arkadaşlar Bitcoin alım satımı yapmak için değil, Bitcoin madenciliği yapmak için kullanılır. Yani bunun ismine de Mining diyoruz. Mining nedir? Bitcoin madenciliği nasıl yapılır? Arkadaşlar Bitcoin madenciliği yani Mining bilgisayarların anakartlarıyla ve ekran kartlarıyla ilgili. Yani daha çok ekran kartıyla yapılan bir madencilik sistemidir. Bunun için arkadaşlar Bitcoin madenciliği yapmak istiyorsanız hemen Bitcoin madenciliği nasıl yapılır diye bir Google'da araştırma yaparsanız çıkar. Arkadaşlar bu madenciliği destekleyecek ve overclock olmuş anakartlar yani ve ekran kartları kullanılıyor. Nasıl oluyor? Ekran kartlarını birbirine bağlıyorsunuz arkadaşlar. Seri şekilde bağlıyorsunuz. Ondan ona, ondan ona. Ve bu ekran kartıyla sisteme üye oluyorsunuz ve sistemden madencilik yapıyorsunuz. Getirisi var mı? Var. Fakat bayağı pahalı ve masraflı bir iş arkadaşlar. Çünkü 40 bin liradan arkadaşlar yaklaşık 1 milyon dolara kadar sistem yapan var. Fakat bu bir fazla elektrik tüketimi yapıyor. 2 elektriğin kesilmemesi lazım. 3 o kadar parayı bulmanız lazım arkadaşlar. Zaten o kadar paranız varsa yani hiç şey yapmayın, direkt alım satım yaparak kazanabilirsiniz. Ve şu konuya da değindikten sonra arkadaşlar kolayca Bitcoin alıp satımı nasıl yaparsanız bununla ilgili bilgisayardan birkaç şey göstereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu bir tane uygulama göstereceğim. Türkiye'de yasal ve resmi olarak kullanılan tek uygulama diye biliyorum. Çünkü birkaç şeyin de sponsoru arkadaşlar. Neyin sponsoru? İşte futbol, hatta örnek olarak verirsek Türk milli takımının sponsoru falan arkadaşlar. Yani yasal, güvenebilirsiniz. <clears throat> Şuna da değinelim. Arkadaşlar Bitcoin alım satımı yapmak veya Bitcoin'den para kazanmak haram mı? Bu gerçekten de büyük bir soru işareti. Daha henüz kesin bir ve net bir cevap yok arkadaşlar ama bana göre aslında haram değil. Neden diyeceksiniz? Şimdi evet duyuyorum ya, git işte yürü bir işine, nasıl haram değil falan diyenler var. Şu yüzden. Arkadaşlar işte diyeceksiniz ki ya oraya para yatırıyorsun ama haksız yere alın teri dökmeden para kazanıyorsun. Paranı ikiye katlıyorsun değil mi? Şimdi şu yüzden arkadaşlar haram değil. Siz dolar, altın, euro gibi şeylere yatırım yapıyorsunuz değil mi? Mesela 10 bin dolar, 10 bin liralık bir altın aldınız veya euro aldınız, dolar aldınız değil mi arkadaşlar? Bu birkaç ay sonra artıyor veya birkaç saat sonra artıyor değil mi? Oradan kazandığınız gelir de o zaman haram. Altından kazandığınız gelir de haram. O yüzden Bitcoin'den kazandığınız gelir de öyle düşünmeniz lazım. Çünkü burada Saatlikte yükselebiliyorsunuz, saatlikte düşebiliyorsunuz. Yatırdığınız parayı ikiye de katlayabiliyorsunuz. Bazı kişiler, mesela ben arkadaşlar uzun vadeli yatırım için Bitcoin'i seçtim. Çünkü uzun vadede elimdeki para miktarı meblağ düşük bir meblağa sahiptim ve bu meblağ arkadaşlar ben kar etmek istedim ve Bitcoin alıp satım yapmaya başladım. Altına, dolara yatırım yapmadım. Çünkü o benim mevlamla şu an altın, dolar vesaire alsaydım arkadaşlar kâra girme olasılığım çok düşüktü. O yüzden ben Bitcoin aldım. Bitcoin üzerinden kâra girdim. Ve hani dediğim gibi arkadaşlar haram değil benim için, yani benim kendi şahsi görüşüm haram değil. Eğer Bitcoin'e haram diyorsanız altın, dolar, euro gibi yatırımlar da haram. Çünkü oradan da alın teri dökmeden sadece aldığınız işte 10 bin liralık bir bilezik veya 10 bin liralık euro, dolardan da kar ettiğiniz için onlar da haram oluyor. Evet, şu var, onlar da işte aldığın, atıyorum kar ettiğin miktarın belli bir mevlasını veriyorsunuz değil mi? Yani o paranın işte zekatını, fitresini artık her neyse veriyorsunuz. Bitcoin'de de eğer bunu yaparsanız yani dini açıdan bir haramlığı yok değil mi? Çünkü şu an arkadaşlar genel olarak Türkiye ekonomisine baktığımızda Türk parası yani TL olduğu yerde, hatta gerilere doğru gidiyor. İlerlediği yok. Dolar, altın, euro aldı başını gidiyor. Halk otomatik olarak gençler ve bazı kişiler yaşlı orta kesimden parasını değerlendirmek zorunda arkadaşlar. Çünkü ekonomi gerçekten de çöküşte. Ve Türk parasını bir yerde tuttuğunuzda o bir şey yapmıyor. Yani bir getirisi yok. O yüzden siz değerli izleyicilerim altına yatırım yapıyorsunuz, dolara yatırım yapıyorsunuz, euroya yatırım yapıyorsunuz. Yani bir şekilde bir şeye yatırım yapıyorsunuz. Gümüşe bile yatırım yapanlar var. Ben de şunu öneriyorum. Hani Bitcoin aslında bir yatırım aracı olabilir mi? Evet arkadaşlar, olabilir. Çünkü neden? Uzun vadede alım yaptığınız için bu da bir yatırım aracı. Şimdi hiç lafı uzatmadan arkadaşlar şimdi bilgisayara geçeceğiz. Bilgisayarda göstereceğim, uygulamayı göstereceğim ve bu uygulama kesinlikle bir sponsor içermiyor arkadaşlar. Hani bir sponsorluğu yok. Ben kendi deneyimlerimle ve yaptığım karlarla ilgili size bu uygulamayı göstereceğim. Yani benden bir öneri, kardeş tavsiye. Yani bu arada arkadaşlar videoda anlatacağım, yani bilgisayara çevirdiğimde de değinmek istiyorum.
Bitcoin alım satımı yaparken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? İsterseniz gelin bunu bilgi. Uygulamamızın ismi BTC Türk Pro adında, adı üstünde Türk bir Bitcoin uygulaması. Şu an görmüş olduğunuz arkadaşlar bu benim kendi hesabım. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada altta kripto paralarımız var. İşte Bitcoin'lerimiz var. Bakın şuraya tıkladığımda şuradan TR olarak alım yapacaksınız arkadaşlar. Bunun mobil uygulaması da var. Mobil uygulamasını da göstereceğim. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi Bitcoin. Önceden dediğim gibi 13-14 liralık olan, 5-10 liralık olan Bitcoin şu an 350.000 TL. Bakın görüyorsunuz. 350.000 TL ne demek biliyor musunuz? Yani şununla 4-5 tane olsa almış olsaydı o zaman pahalıydı. Evet. Ben arkadaşlar adaya yatırım yaptım. Yaptığım yatırım miktarı 250 TL idi. Şu an arkadaşlar 250 TL'lik Bitcoin'den ben 300 tane ada almıştım. Yani bunlar kripto para oluyor arkadaşlar. Bitcoin değil. Asıl Bitcoin şurada görmüş olduğunuz bu Bitcoin. Şunlar ve altındakiler altcoin ve kripto para diye geçiyor. Ben adaya yatırım yaptım. Adayı ben alırken arkadaşlar 0,0998'den ben almıştım ve 300 adet almıştım 250 TL'ye o zaman. Bakın şu an görüyorsunuz burada arkadaşlar benim 268.2171 tane adam var. Ve şu an bunun bu fiyat aralığında eğer ben bunu satmak istersem şurada bakın arkadaşlar sat bölümü var. Şurayı hemen kapatayım kafanız karışmasın. Burası al bölümü arkadaşlar. Buradan alıyorsunuz. Buradan satıyorsunuz. Ben buradan satmak istersem mesela şu anki bu fiyat aralığından 9.062'den ben bütün Bitcoin'imi satarsam bana verdiği arkadaşlar 250 lira karşılığında aldığım bu Bitcoin'in verdiği 2428 lira. 3000'leri 3500'leri gördü ve satmadım. Çünkü arkadaşlar niye satmadım? Ben burayı uzun vade yatırım amacı gördüğüm için o yüzden satmadım. Şimdi şurada şuna da değinelim. Bakın arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım. Arasında virgül varsa arkadaşlar 1000. Arasında nokta varsa arkadaşlar TL olarak geçiyor. Anladınız mı? Yani mesela şu an bu ada dediğimiz 9 TL. Bitcoin'in kendisi ise 352.000 TL. Yani arada virgüller 1000 isim geliyor. Uygulamayı açmak gayet kolay. Fakat şuna dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Uygulamada Android için bir problem yok. Fakat Apple telefonlarında yani iOS kullanım sistem, işletim sistemlerinde arkadaşlar iCloud'la giriş yapmanız gerekiyor ki bu uygulamayı açabilirsiniz. iCloud girmediğiniz takdirde arkadaşlar giremiyorsunuz. iCloud'u girdiğinizde uygulamaya kaydolurken buradan hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Para yatır çek bölümünde şurada hesap, buradan sistemi görebiliyorsunuz neyin ne olduğunu. Bakın şu an benim mesela ADA dediğim şey düşük. Ve burada arkadaşlar aylık statülere de bakabiliyorsunuz. Yıllık olarak da bakabiliyorsunuz. Bakın ilk alındığımızda düştü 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 ve şuralara geldiğinde arkadaşlar tavan yaptı. 11-12'leri falan gördü yani buralarda. Fakat şu an düşüşte. Euro, dolar, altın gibi bu da düşüyor. Fakat uzun vade yatırım yaparsanız inanın yatırdığınız paranın kat kat fazlasını çekeceksiniz. Buna emin olun arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar siz kendi şeyinize geldiğinizde emir verebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar buradan emir, şu limite tıklıyorsunuz. Bakın piyasa ve limit. Burada arkadaşlar emir verdiğinizde sizin belirlediğiniz fiyattan satış yapıyor. Şimdi arkadaşlar dilerseniz gelin bir de bunun mobil versiyonunu gösterelim. Mobil uygulamamızdan BTC Türk Pro hem iOS hem Android işletim sistemlerinde mevcut. Burada parmak izi ve kendi ekran şifrenizi girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulaması daha basit. Uygulama üzerinden anlatmak gerekirse bilgisayar biraz karışık ama uygulaması gerçekten gayet akıcı ve açıklayıcı bir şekilde anlatılabilir ve öğrenilebilir. Arkadaşlar burada gördüğünüz bunlar az önce bilgisayarda da gördüğünüz gibi bu Bitcoin'in kendisi, BTC-TR dediğimiz asıl Bitcoin. Altındakiler ise kripto paralar. ADA, Atom, DAS, DOT gibi, EOS gibi, ETH gibi, Link gibi, LTC gibi kripto paralar mevcut. Burada arkadaşlar tıklıyorsunuz üstüne. Ben ADA'ya yatırım yaptım. Siz başka bir şey yapabilirsiniz. Burada al var. Ala tıkladığınız anda arkadaşlar işte hesabınızdaki para ne kadarsa buradan yüzdelik, %75'lik, %50'lik ve %25'lik dilimleri seçerek alım yapabiliyorsunuz. Eğer siz şu anki kurdan, yani size vereceği kur bu kurdan almak istemiyorsanız limit bölümüne girip daha da düşürüp yine paranızı seçip alabilirsiniz. Satma bölümünde ise arkadaşlar bu limit dediğim emir oluyor. Emir veriyorsunuz. Satma bölümünde de yine piyasa derseniz eğer şu anki mevcut kurdan size satış yapacak. Eğer siz limit belirtirseniz arkadaşlar, atıyorum şu an mesela 8.960 TL değil mi? Ben burayı silip Buraya hemen direkt atıyorum 100 ve hadi daha yakın bir şey diyelim mesela. Mesela 15 TL üzerinden işte benim 268 adam var mesela, ben hepsini satmak istiyorum dersem 15 TL'ye geldiğinde arkadaşlar bana 4000 TL verecek. Ben bu yatırımı 250 TL ile başladım ve şu an yaklaşık hesabımda arkadaşlar 2403 TL. Evet, şu an gördüğünüz gibi 2403 TL'm var. Uygulama gerçekten gayet güzel, hoş ve akıcı, güvenilir. Uzun vade için yatırım yapabilirsiniz ve arkadaşlar bu arada 7/24 canlı destek alabilirsiniz. Buradan canlı desteğinizi alabilirsiniz. Hesapların bölümünden hesap ekleyebilirsiniz ve para yatır çek bölümünden havale AFT dediğinizde, yatır çek dediğinizde burada size vereceği banka adreslerinden yatırıp çekebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapıp videonun devamını, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorum yapıp arkadaşlar ki ben de devam edeyim. Bu arada tekrar dediğim gibi arkadaşlar videolarım çok izleniyor. Yani izlenenler var ama fakat şöyle bir şey var. Genelde abone olmayanların çoğu videomu izliyor. Lütfen izledikten sonra abone olursanız, bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. İyi günler dilerim. Hoşçakalın.